Türkiye'nin önemli çilek üretim merkezlerinden olan Mersin'in Silifke ilçesinde yetiştirilen yaz günlerinin gözde meyvesi çileğin kış ortasında hasadı yapıldı.
Takip edelim çileğimizi, takip edelim.
Çileğin kilosu yirmi ila yirmi beş liradan tarlada alıcı buluyor. Toplanan çilekler İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük illere gönderildi. Normal şartlarda mevsimindeyken sekiz ila on liradan satılan çileğin bugünlerde daha tarlada yirmi ila yirmi beş liradan alıcı bulduğunu belirten Silifke Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Nurettin Kaynar, özellikle Atayurt başta olmak üzere Arkum, Atakentli, Kurtuluş, Bahçeköy, Sökün, Çeltikçi mahallelerinde de çilek üretiminin yapıldığını söyledi. Kış ortasında açıkta çilek hasadı yapıldığını belirten Kaynar, coğrafi işaret tescili alınan Silifke çileğinin marka olma yolunda devam ettiğini belirtti.
Yine kış günü çilek hasadıyla e, başlamış olarak Silifke'de coğrafi işaret tescilini aldığımız Silifke çileğimiz marka olma yolunda devam ediyor. Yılın on iki ayı artık Silifke çilek üretiyor. Türkiye'nin çilek üretiminin yüzde otuzunu biz sağlıyoruz. İhracatın da yüzde altmışını biz sağlıyoruz.
İlçe genelinde Nisan ayının son günlerinden itibaren çilek bolluğu yaşanacağını ifade eden Başkan Kaynar, Temmuz ayı sonuna kadar devam edecek hasat boyunca çileğin bir bölümünün yurt içinde pazarlanması, bir bölümünün de başta Rusya olmak üzere çeşitli ülkelere ihraç edilmesinin beklendiğini dile getirdi.
Ee, önümüzdeki günlerde de ihracat anlamında gene Orta Doğu ülkelerine e, uçak kargolarla sevkiyatlarımız başlayacak. Şu an Rusya'ya e, küçük partiler halinde de olsa ihracatımız sürüyor.